Ve maç başladı. Şimdi Mehmet Akif'te top. Mehmet Akif. Mehmet Akif'ten bir çalım denemesi şimdi Uras. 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 Uras gol attı. Mehmet Akif'ten ısrar var.
Bitiyor hoca ya.
Hakem VAR'a gidecek. Hakem gol dedi. Güzel bir çalım denemesi ama ama gol! Dakikada iki gol. Mehmet Akif üzgün. Şimdi <laughs> Şimdi Akif.
Hemen baskı yapma, dur işte.
Akif'ten güzel bir çalım denemesi. Şimdi Uras yine aldı. Vuruş Uras'tan dışarıda. Uras'ın üzüntüsü. Şimdi Uras topu aldı. Uras vuracak. Ve gol. Uras üçüncü golünü bir buçuk dakikada atıyor. Mehmet Akif çok üzgün. Ve şimdi şut gol. Mehmet Akif. Şimdi Uras. Uras'tan bir çalım denemesi. Şimdi. Şimdi. Top Mehmet Akif'te. Mehmet Akif tacı kullandı. Şimdi Uras'tan bir müdahale çıkmadı. Uras. Ve top çıkmadı hala. Şimdi Mehmet Akif. UVAS Ligi'nde şu an Mehmet Akif UVAS maçında üç bir Uras yeniyor. Ve şimdi Uras. Uras bir çalım. Uras. Uras ve dışarı. Uras'ın üzüntüsü. Şimdi Mehmet Akif. Akif.
Akif'ten çalım denemesi. Yerde Ura, Ura, Uras.
Kalk kalk. Kalkıyor, kaldır beni. Neyse.
Bir an kendim şey zannettim.
Tamam tamam. Devam.
Başla.
Başla.
Ura, ay Mehmet Akif ve gol. Uras üzgün. Uras şimdi bir çalım denemesi. Uras. Uras çok iyi güzel hareket. Uras. Ve şimdi Mehmet Akif'ten atak denemesi olmadı. Ve gol. Çok güzel gol. Şimdi Uras. Uras'tan bir deneme direkt. Şimdi bir geçiş denemesi. Uras. Soğukkanlı. Şimdi Mehmet Akif. Bir baskı. Şimdi Mehmet Akif'ten bir çalım denemesi. Şimdi Uras Mehmet Akif aldı. Akif'ten çalım denemesi geçmiyor ve Uras. Çok üzgün Mehmet Akif. Şimdi Mehmet Akif. Mehmet Akif'ten bir deneme ve dışarı.
Ne diyorum lan?
Son saniyelere giriyor maç. Şimdi Uras çok iyi çalım. Uras. Uras. Ve çıkmadı.
Ya.
Ve Mehmet Akif.
Aynı golün tekrarı.
Ve maç bitiyor.